Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz imanın muktezası hakkında olacaktır. İman, kelime anlamı olarak bir şeyi gönül huzuru ile benimsemek, ona yürekten ve içten bağlanmak, inanmak demektir. İslam dinine göre imanın tanımı ise Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'den getirdiklerinin doğru olduğunu kabul edip onlara canı gönülden inanmaktır, iman etmektir. Kardeşlerim, İslam dininde imanın ta- tanımı, imanın anlamı, Kur'an'ın mesajların bütününün Allah Teala Hazretleri tarafından Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a inzal olduğuna iman etmek, inanmak ve gönül huzuru ile iman etmek. Sorgulamadan, yargılamadan iman etmek. Kardeşlerim, imanın tanımı hususunda aklın bir dehli yoktur. İman göreceli bir nesne değildir. İman edilecek şeyler de nesnel, objektif ve görsel değildir. Öyleyse nedir? Ayet-i Celle'de Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki Estağfirullah اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. O müminler ki onlar gaybe iman ediyorlar. Görmedikleri şeye, dokunmadıkları şeye, hissetmedikleri şeye iman ediyorlar. Demek ki kardeşlerim, imanın İslam dinindeki tanımı nedir? Allahü Teala Hazretlerinin Hazreti Muhammed Aleyhisselam vasıtasıyla göndermiş olduğu ilahi mesajlara gönül rahatlığı ile inanmak, iman etmek ve Allah Teala Hazretlerinin varlığını görmediğimiz halde kabul etmek demektir. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir gün Medine pazarında bir devenin yularından tutarken, yani kendi devesini tutarken pazarda bir Yahudi uzaktan gelir ve Peygamber Efendimizle kavgaya tutuşur. Ey Muhammed, bu deve bana aitti. Sen bunu nereden buldun? Çaldın bunu.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam da elbette ki malına sahip çıkacak ve der ki bu deve benim, bana ait benim devem. O arada güzide sahabelerden Huzeyme uzaktan bu tartışmayı görür ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yanına yaklaşır. Tam da Yahudi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın devesinin yularından tutup elinden almak isterken Huzeyme o anda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a şehadet eder. Nedir? Ey Yahudi, ben bu deveyi Hazreti Muhammed'de gördüm. Nasıl elinden alırsın? Ve dolayısıyla Huzeyme'nin şehadetinden sonra Resul-i Ekrem Efendimiz'i orada rezil etmek için, aşağılamak için bir adım atan Yahudi sözünden vazgeçer, çekip gider. Sonra Resul-i Ekrem Efendimiz Huzeyfe'ye dönerek der ki, ey Huzeyfe, sen bu deveyi ben, bende görmedin. Bu deve benim ama sen bu devenin bana ait olduğunu bilmiyorsun. Neden şehadet ettin? O zaman Huzeyme şöyle buyurur. Ey Muhammed, değil ki bir deve, bir at, biz senin göklerden getirdiğin haberlere bile iman ediyoruz. Rabbinden getirdiğini iddia ettiğin haberlere biz iman ettikten sonra ben bu devenin senin olduğu hususunda niçin tereddüt edeyim? İşte kardeşlerim, iman nedir? Allahü Teala Hazretlerinden e, Resul-i Ekrem Efendimiz'e inzal olunan Kur'an'ın mesajları ruhen, aklen ve kalben kabul etmek, gönül huzuruyla iman etmek ve yaşamaktır. Değerli kardeşlerim, iman bakımından insanları dört grupta ele alabiliriz. Dünya coğrafyasındaki insanlar inanma bakımından, inanç bakımından dört grupta müteala edilebilir. Birincisi mümin. Mümin kimdir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek kalben de inanarak iman eden kişiye mümin ve muvahhid denir. Bir mümin Allah'ın görmediği halde gaybe inanarak Allah'ın varlığına iman eder.
Allah Teala Hazretleri tarafından Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gönderilen Kur'an'ın mesajlara iman eder. Ve Kur'an'ın mesajlardaki hiçbir ayeti inkar etmemeksizin iman eder. Hiçbir ayeti tereddütsüz kabul ederek iman eder. Biz buna ne diyoruz? Mümin diyoruz. İkincisi müşrik. Müşrik kimdir? Allah'a iman etmekle beraber onun yanında başka ilahların varlığına da inanan insana müşrik denir. Yani Allah'a yaratıcılık hususunda, nimet vericilik hususunda, kudret hususunda, yıkıcılık, helak edicilik hususunda, öldürücülük ve dirilticilik hususunda ortak ittihaz eden kişi müşriktir. Putperestler ne yapıyorlardı? Allah'a iman ediyorlardı ama onlar putlarına da inanıyorlardı. Ya Muhammed, bizim putlarımız bizi senin dediğin Allah'a götürüyor diye Peygamber Efendimiz'e tavır alıyor, karşı çıkıyorlardı. Yahudiler nedir? Yahudiler de müşriktir. Allah'a iman etmekle beraber Üzeyir Aleyhisselam'ın Allah'ın evladı olduğuna olduğunu iddia ederek Allah'a doğmuşluk ve doğrulmuşluk gibi bir insani suç isnat ediyorlar. İnsani bir durum Allah'a isnat ederek şirke varmış oluyorlar. Hristiyanlar da nedir kardeşlerim? Müşriktir. Niçin? Onlar da Allah'a iman etmekle beraber kutsal ruhu ve yani baba, oğul ve kutsal ruh gibi üçlü bir teslisle Allah'a şirk isnat ediyorlar. Ortak isnat ediyorlar ve onlar da müşriktir. Üçüncüsü kafir. Kafir kimdir? Allah'a iman etmekten kaçınan, yaratıcılığa inanmayan, dünyanın ve insanoğlunun tesadüflerle meydana geldiğine inanan ve mutasyonla değişim sürecine inanan ve ayrıca kardeşlerim bir takım olayların da efendim yerdeki ve gökteki bazı olaylarla, bazı hadiselerle vuku bulduğuna inanarak Allah Celle Celaluhu'na hiç iman etmeyen, evrim teorisine inanan Marksist, ateist, deist ve diğer e, kültürel felsefi dinlerde nedir kardeşlerim?
Kafirliktir. Yani kafirlerin inancıdır. Kafirlerin inancında Allah yoktur. Müşriklerin inancında Allah vardır. Fakat onun ortakları da vardır. Öyle iddia ederler. Dördüncüsü münafıktır. Münafık kimdir? Allah'ın varlığına inanmadığı halde, yani kalben iman etmediği halde lisanen iman etmiş gibi gözükerek Müslümanlar arasında yaşayan insandır. Kafirlerin arasında münafık olmaz. Münafık Müslümanlar arasında vardır. Ya kendi hayatını rahatlattırmak için münafık lisanen Allah'a iman ettiğini beyan eder veyahut da Kur'an'ı gerçeklere gizli bir savaş açmıştır. O gizli savaşını sürdürmek için imanını izhar eder ancak imanı kalbinde yoktur. O zaman iman nedir? İman, kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi dil ile ikrar, kalb ile tasdik eden kişidir kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, nasıl ki insanları iman bakımından dörde ayırıyorsak, müminler de iman bakımından üçe ayrı, ayrılırlar. Yani imanı, İslami imanı biz üç kategoride görebiliriz. Birincisi nedir? Kardeşlerim, icmali iman. İcmali iman. İman edilecek şeylere topyekün inanmak. Biz buna avamın imanı deriz. Yani bir mümin Allah'ı kabul eder kalben ve lisanen, ruhen. Onun göndermiş olduğu peygamberi de tasdik eder ve onu Allah'ın gönderdiği Kur'an'ın mesajları da kabul eder. Fakat yaşanmaz. Yaşama gibi bir derdi yoktur. İman eder ama günahı ve sevabı sorgulamadan hayat sürer. İşlemiş olduğu günahlarından dolayı tövbe ihtiyacı duymaz. İşlemiş olduğu amellerinin de Allah rızası için olduğunu fark etmez. Yani iman ediyor Allah'a ama, Kur'an mesajlara iman ediyor ama o imanı bütünlüğün farkında olmadan yaşıyor. Avam olarak yaşıyor. Bilgisizce yaşıyor, cahilane yaşıyor. Fakat her konuda imanı kavramını, iman kavramını hissediyor, onunla bütün olduğunu fark edebiliyor.
Belki bazen namaz kılıyor veyahut da cumaya gidiyor. Fakat ne olursa olsun bu insan mümin olduğunu hissediyor. Kalben hissediyor, ruhen hissediyor, aklen hissediyor. Ve lisanen de onu ikrar ediyor. Bu insan nedir? Mümindir, iman sahibidir. Fakat günahlarla bütün yaşayan bir mümindir. Fakat ameli seyyiyesi, e, ameli hasenesinden daha çok olan, daha fazla olan bir mümindir. Yani hayatını Kur'an'a göre sorgulamadan yaşayan bir mümindir. Biz buna ne diyoruz? Kardeşlerim, icmali iman, inanılacak şeylere topyekün inanan kişinin imanı, bu da nedir? A, avam dediğimiz halkın yaşam biçimidir. Ticaretinde dürüstlüğe dikkat etmez. Efendim, hayatında dürüstlüğe dikkat etmez. Yaşam tarzında Kur'an yoktur. Kur'an'ı inkar etmiyor. Kalbinde o iman hakikati var. Ruhunda var ama Kur'an'ı inkar etmiyor ama Kur'an'la bütün yaşayamıyor veya yaşamak istemiyor. Yani günah bataklığına dalmış bir insan. Rabbimiz dilerse bu insanı meccanen affeder, dilerse cehennemine kor, fakat mümin olarak vefat ettiğinden dolayı mutlaka cennete dahil olur. İkincisi iman açısından kardeşlerim, ikinci durum nedir? Tafsili iman. Araştırarak, bilerek, inceleyerek iman eden kişinin imanıdır. Havasın imanıdır. Hayatını Kur'an'la bütün yaşamaya adamış olan kimselerin imanıdır. Alimlerin, ulemanın, ehli tarikin imanı nedir? Tafsili imandır kardeşlerim. Tafsili iman sahibi olan bir mümin, mümkün mertebe hayatının Kur'an'la bütün olmasını ister. Kur'an'a göre yaşamak hususunda çaba sarf eder. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetlerine harfiyen riayet eder. Çünkü o Allah Teala Hazretlerinin cennetini istemektedir, cehenneminden korkmaktadır. Biz buna havasın imanı diyoruz. Yani günahlardan kaçınabildiği kadar kaçınan, ancak yine farkında olmadan günah işleyen.
Ameli saliha işleyebildiği kadar işleyen ama yine bazen de ihmal eden, ihlal eden ve günahları sevaplarından daha az olan müminin imanı tafsili imandır. Tafsili iman da alimlerin, abidlerin, zahitlerin ve ehli takvanın imanıdır kardeşlerim. Üçüncü iman da tahkiki iman. Tahkiki iman nedir kardeşlerim? Tahkiki iman, imanı zikri yaşayan kişidir. Yani takva boyutunda öylesine ileri gitmiştir ki Kur'an'ı değerlere harfiyen uyar. Gürültü şamatadan kaçınır, çok konuşmaz, beş vakit namazla yetinmeyip ayrıca nafile ibadetlere dikkat eder. Tafsili iman sahibi olan kişi beş vakit namaz kılar, oruç tutar, zekat verir ve günahlardan kaçınır. Ancak tahkiki iman sahibi bir mümin, ehli takva olan bir mümin, hevasul havas olan mümin, beş vakit namazla yetinmeyip nafile namazları kılmaya çok dikkat eder. Yalnız e, Ramazan ayındaki oruçla yetinmeyip nafile oruçlar tutmaya dikkat eder. Ve her eşyada Allah Celle Celaluhu'yu sezinler. Yani imanı zikre çok dikkat eder. eder. Kardeşlerim, zikri ikiye ayırıyorduk. Bir imanı zikir, bir de ibadi zikir var ki bunları daha sonraki derslerimizde göreceğiz. Ancak tahkiki iman sahibi olan bir mümin, imanı zikre akıl almaz şekilde dikkat eder. O kendi itibarını öne çıkarmaz. O kendine değer vermez. O malına, servetine değer vermez. O nafile ibadetlere değer verir. E, tafsili iman sahibi sabah namazında kalkar, mutlaka namaz kılar. Tahkiki iman sahibi hevasul hevas ise sabah namazındaki namazla yetinmeyip seher vakti kalkar, teheccüd namazı kılar. Seher vakti kalkar, zikri tesbihatla ilgilenir. Eşyada Allah'ı seyreder, Allah'ı sezinler ve imanı zikrin künhüne varır.
Tahkiki iman sahibi olan müminin kalbindeki iman hücreleri ne olur kardeşlerim? Şöl ve şemedana dönüşür. Allah'ı tesbih ettiğinden dolayı, Allah'ı düşündüğünden dolayı, Allah'ı idrak ettiğinden dolayı kalbindeki iman hücreleri öylesine yaman bir şekilde ziyadeleşir ki, öylesine nurlandıkça nurlanır ki, kalbini, o müminin, hevasul hevasın kalbini şöl ve şemedana dönüştürür. Hevasul hevasın kalbi şöl ve şemadana dönüştükten sonra ne yapar kardeşlerim? Cazibeden cazibeye terakki eder. Yani Allahü Teala Hazretlerini her an başka bir şanda seyr-ü temaşa eder. O artık hazzı maneviyattan almaktadır. Ona yemek içmek lezzet vermez. Bakınız, e, tafsili iman sahibi olan bir mümin dünyevi nimetlerden haz alır, lezzet alır, gıda alır, vitamin alır. Ve onlar olmadan e, bir şey yapamayacağını bildiği için çalışmaktan geri kalmaz. Ancak tahkiki iman sahibi olan havasul havassa dünya nimetlerinden lezzet almaz, haz almaz, onlarla mutlu olmaz. Onun işi gücü Kur'an'ın mesajlarla bütünleşmektir. Ruhu ve aklı Allah iledir, lisanı lefzi kelam iledir. Kalbinde iman hücresi öylesine bir cazibe merkezi oluşturmuştur ki onu e, cazibe e, merkezi olduktan sonra e, te, terakkiden terakkiye onu götürür, iletir ve hayreti billaha götürür. Değerli kardeşlerim, elbette ki hayreti billah ehli olan insan kenzül havas erbabıdır. Kenzül havas nedir? Bunu daha sonra derslerimizde göreceğiz. Şimdi kısa açıklıyorum. Kenzül havas maneviyat ilimlerine el atmış Evliyaullah'ın halidir. Oh! Ancak Kenzül havas erbabı olan kişinin bakışlarından anlarsın, duruşundan anlarsın, konuşmasından anlarsın. Nice cevval gözlü insanlar var ki, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kardeşlerim, Kenzül havas erbabı hal ehli olan bir mümindir. O değil ki bir insanı küçük görmek, bir mümini küçük görmek, bir mümine hakaret etmek. O insan bir karıncayı bile incitmekten çekinir.
Bir hücreyi, bir zerreyi bile o insan helak etmez, telef, telaf etmez. O insan yedullah'tır. Allah'ın elidir ama o bir yerde bunu ifşa etmez. O Allah Celle Celaluhu ile bütündür. Çünkü ona hacat kapıları açılmıştır. O kenzul havastır. Seyrettiği temaşadan aldığı can ile yaşamaktadır. Ancak bunun kimse farkında değildir. Bunun kimse farkında değildir. İşte kardeşlerim, hal ehli olan müminin iman hali nedir? Tahkiki imandır. Tahkiki iman da hevasul hevasın imanıdır. Takvaların takvasını yaşayan müminin imanıdır. Bir, çok konuşmaz. İki, çok yemez. Üç, çok uyumaz. Ağlar Baba Bayburdi Hazretleri de havasul havasın halini tanımlarken bunlara dikkat etmemizi bizden istemiştir. Ve gürültü şamatada yaşamaktan kaçınır. O öylesine hal ehlidir ki Allah'ı tesbih ederken bile kendinden gizler. Allah'ı tesbih ederken bile Ebu Bekir Sıddık'ın Sevr mağarasında büründüğü haleti ruhiyeye bürünerek zikreder. O Allah'ı tesbih ederken Veysel Karani Hazretlerinin e, deve otlatırken o büründüğü o manevi hala, hale bürünerek Allah'ı tesbih eder. O Allah'ı öyle tesbih eder ki Bahaddin Nakşibendi Hazretlerinin çömleklerine maneviyattaki sır, maneviyatta sırladığı o cilayı kalbine sırlar, kendisi bile fark edemez. Değerli kardeşlerim, havasul havas olan mümin nafile ibadet etmekle de yetinmez. Haramlardan kaçınır, mekruhlardan kaçınır, müfsitlerden kaçınır, hatta mübah olan birçok şeyi bile terk eder. O yemesini içmesini terk eder. O fenafillah makamından bakabillah makamına el atmış bir mümindir, evliyaullah'tır. Değerli kardeşlerim, şuna dikkat edelim. Mümin bulunduğu konumda beklememelidir. Mümin ibadet ettikçe Cenab-ı Hak onun kalbine, kalbini nurlandırır. Onun aklına ve dimağına haz verir.
Mutluluk verir. O mutluluk, o haz, o kalbindeki nur onu dereceden dereceye terakki ettirir. Fenafillah makamına ulaştırır. Bunları daha sonraki derslerimizde inşallah Teala Rahman göreceğiz. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabulüyle makbul buyursun. Geçmişlerimize rahmet eylesin. El Fatiha.